Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenerek kanalıma destek vermeyi unutmayın lütfen. Chery, otomobil tutkunlarının heyecanla beklediği iki bin yirmi dört model Mart ayı sıfır araçlarının fiyatlarını açıkladı. Mart ayı için güncellenen fiyat listesiyle birlikte Chery, S U V araç piyasasındaki rekabeti artırmaya hazırlanıyor. İşte, Chery'nin iki bin yirmi dört model sıfır araç fiyatları ve öne çıkan modelleri. Tiggo sekiz Pro. iki bin yirmi dört model Tiggo sekiz Pro, Luxury, Excellent ve Avantgarde olmak üzere üç farklı donanım seçeneğiyle sunuluyor. Fiyatları şu şekilde. Luxury, bir milyon beş yüz altmış üç bin T L. Excellent, bir milyon altı yüz doksan üç bin T L. Avantgarde, bir milyon sekiz yüz on üç bin T L. Tiggo yedi Pro. Tiggo yedi Pro, Comfort, Luxury, Excellent ve Avantgarde olmak üzere dört farklı donanım seçeneğiyle satışa sunuluyor. İşte fiyatları. Comfort, bir milyon iki yüz doksan sekiz bin T L. Luxury, bir milyon dört yüz yirmi üç bin T L. Excellent, bir milyon beş yüz yirmi üç bin T L. Avantgarde, bir milyon altı yüz yirmi üç bin T L. Omada beş. Omada beş, Comfort, Luxury ve Excellent olmak üzere üç farklı donanım seçeneğiyle müşterilere sunuluyor. İşte fiyatları. Comfort, bir milyon iki yüz seksen üç bin T L. Luxury, bir milyon üç yüz yetmiş üç bin T L. Excellent, bir milyon dört yüz yetmiş üç bin T L. Chery'nin uygun fiyat politikası, otomobil tutkunlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Yeni fiyat listesiyle birlikte, Chery'nin iki bin yirmi dört model sıfır araçlarına olan talebin artması bekleniyor. Chery, güçlü konumunu koruyarak S U V araç piyasasındaki rekabeti artırmaya devam ediyor.